Arkadaşlar hepinize selamlar. Artık Sakarya'ya dönüşteyiz. Şimdi sizlere şöyle görüntü açmak istedim. Geçen de yakıt videosu yapmıştım. Bundan belki bir altı ay falan geçmiştir. Orada şehir içindeki yakıtı anlatmıştım ama arkadaşlar tamamen şehir içi olmadığını savundular. Şimdi sizlere asıl şehir içini göstereceğim. Gördüğünüz üzere tamamen kilit trafik. Ayrıca telefondan da navigasyonu görebiliyorsunuz. Birazdan yakıtımı sıfırlayacağım. Sonrasında teste başlayacağız. Bakalım ne yakacak araba bu kadar büyük trafikte. Biz şu an karşı taraftayız. Sanırım buralar Davutpaşa. Ben pek fazla İstanbul'u bilmiyorum. Karşı tarafa geçeceğiz. Bu Sakarya'ya doğru gidiyorum. Hani karşı tarafa geçtiğimizde yol biraz daha açılmaya başladığı anda ben sizlere yakıt değerini söyleyeceğim ve videoyu kapatacağız. En azından sizlere bilgisayar üzerindeki yakıtı göstereceğim. Tamamen doldurup kullanıp tekrar doldurma tekniğini yapmayacağız. En azından sizlere bir e, belirleyici bir sayı olur diye düşünüyorum. bir nokta dört T S I yüz yirmi beş beygirlik bir araç. Bakalım kaç çekiyor şehir içinde. Bu arada manuel vites. Hadi gelin videoya başlayalım. Şimdi ben öncelikle şu yakıtımı bir sıfırlamak istiyorum. Biraz önce bir yüz liralık benzin aldım. üç yüz kırk kilometre erişimi gösteriyor. Ortalama tüketimi başlangıçtan itibaren altı üçtü. Ben bunu sıfırladım. Bakalım şimdi ne göreceğiz. Bu arada şöyle bir kablosuz şarj aleti kullanıyorum ve telefon tutucusu kullanıyorum. Çok işime yarıyor. Özellikle şöyle yanda tuşu var. Ona basıyorsunuz ve telefonu bırakıyor. Bakın Linktech'in bir ürünü. Bunun kutusu da arabadaydı ama göstereyim sizlere. Bayağı kaliteli bir ürün aslına bakarsanız. İçinde kapasitör var. Biz işte üniversitedeyken laboratuvarda kapasitör kullanırdık ve kapasitörü patlatırdık. Elektrikçi arkadaşlar bileceklerdir o patlamanın nasıl olduğunu. Bayağı bir gürültü çıkardı. Bu üründe de kapasitör kullanılmış. Kapasitör dediğiniz aslında basit bir pil. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Şimdi bu cihazın elektriğini kestiğiniz anda sonuçta açılamayacak duruma geliyor. Bakın şu anda herhangi bir elektrik bağlantısı olmamasına rağmen uyarı verebiliyor, çalışabiliyor. Bunun da sebebi içindeki kapasitör. Şu anda bakın herhangi bir elektrik bağlantısı olmamasına rağmen cihazın çalışmasını sağlıyor. Zaten böyle beş altı kere yaptığınızda yavaş yavaş kendi enerjisini saldığı için iyice yavaşlamaya başlıyor içindeki motor. Enerji düşüyor sonuçta. Ancak çok kullanışlı. Özellikle kablosuz şarj konusunda ve düşmemesi konusunda. Benim telefon biraz büyük olunca düşüyor. Ve bunun da linkini ben aşağıya bırakıyorum. Evet, başka rota istemiyorum. Şimdi sürüşümüze başladık. Gördüğünüz üzere bayağı bir yoğun trafik var. Sürekli bir iki bir iki gidiyorum. Hatta henüz değerler oturmamış daha, o kadar kilometre gidememişiz. Bence yakacağımız değer altı buçuk yedi civarında olacak. Ama bunu göreceğiz. Böyle özellikle trafikte biraz böyle start stop'u kullanırsanız, sakin olursanız bu arabanın fazla yakması mümkün değil. Trafikte çok fazla yakmıyor. Gazlarsanız fazla yakıyor. Ama o da tabii ki normal bir durum. Millet bu soldan niye kaçıyor acaba? Yani sola dönüş yasak ama dönüyorlar.
Hı hı.
Wow, nasıl gidiyor? B M C. Ne aracı acaba bu? Arkadaşlar ilk değerimiz geldi. Şu an <laughs> gördüğünüz üzere yirmi. yirmiyi görüyorsunuz. Ya bunlar gerçekçi değerler değil, bu şekilde olur. Ben böyle hafif, e, maillerde auto hold'u iptal ediyorum ve arabanın kendini salmasını sağlıyorum. Start stop nedense devreye girmiyor. Bunu da şöyle bakabilirsiniz eğer sizin de bir Volkswagen aracınız varsa. Şuraya gelin ve start stop bakın. Diyor ki şu an motorun çalışması gerekli. Bazen burada işte çok soğuk diyor. Bazen akünün şarj edilmesi gerektiğini söylüyor. Bu tarzda gerekçeleri söylüyor. Mesela iptal ettiğimde ise şöyle etkinleştirin yazıyor. Ben sizlere görüntü tekrar açacağım. Bütün yolumuz trafikte geçecek ve zaten gördüğünüz üzere bir saat on üç dakika boyunca yolculuğumuz sürecek. Küçük küçük görüntülerle buluşuruz. Şu kırmızı alan tamamen trafik arkadaşlar.
Gideyim bir gün karşılaşırız hasbelkader. Yazmaz kalem elimde yazmaz.
Arkadaşlar acelem olmadığı sürece trafik benim için problem değil. Zaten start stop'la olsun, işte, e, müzikle olsun trafik geçiyor. Ben trafikten memnunum. Ama acelem olduğunda geçen de ya, sokağa çıkmaya sana denk gelecekti. Bayağı bir problemdi. Şimdi millet diyecek ki abla yanındaki uykusu mu geldi, uyuyacak mı diyecek. Bak ben sana söyleyeyim.
Beni görüyorlar mı ki?
Hayır. Yapıyorsun ya, ses çıkarıyorsun ya.
Aa!
<laughs> Görürsün bak şimdi.
<laughs> Sil onları.
Evet. Bu arada trafiğimiz azalmaya başladı. Rölant'te gidiyorum zaten. Yani bunlar belirleyici değil ancak şöyle görebilirsiniz. yirmi iki nokta ikide şu anda. Daha sıfır kilometre, yani bu belirleyici değil. Arkadaşlar hafif de olsa trafikten kurtulduk. Birazdan tekrar başlayacak ama. İstanbul'da taksilere çok dikkat edin. Vallahi taksiler her yere rahatlayabiliyor. Hafif açıldı. bir saat on dört dakika gösteriyor. Şu an hala bir kilometre dahi olmadı. bir kilometre gelemedik. İşte o yüzden hani yirmi ikinin önemli olmadığını söylüyorum. Şu an bakın bir kilometre geldik ve on üç nokta sekize düştü. Bunun oturması için en az bir böyle yirmi kilometre falan gitmeniz lazım. Ondan sonra asıl yakıt değerleri oturmaya başlar. Hani günlük on kilometre bir işe gidiyorsanız aslında yakıta bakmanıza dahi gerek yok. Nerelere geldik biz böyle ya? Vallahi ilk kez İstanbul'un bu mevkilerine geliyorum. Navigasyon sayesinde bir kısa yol bulacağız diye nerelere geldik. Bu zaman hiç kısalmıyor. Şu an karşıya sadece geçmemiz saat dörtte olacak diyor. Hakkımızda hayırlısı. Sonunda ana yolu görmeye başladık arkadaşlar. Bizi bu Eyüp Sultan'ın oralardan çıkardı. Şuradan bağlanacağız. Bu arada start stop'unuzu böyle çok yoğun trafikte kullanın. Sürekli dur kalk yaptığınızda kullanmayın. Yani bence arabayı yoruyor. Ancak böyle uzun duruşlarda, özellikle Sakarya'da ışıklarda çok işe yarıyor. Şu anda Haliç'in tepesindeyiz.
Şöyle güzel manzara eşliğinde ilerliyoruz. Özellikle e, köprü trafiğinde çok güzel oluyor ya. Köprüde böyle trafik olması hoşuma gidiyor açıkçası. Bu arada yakıt değerimiz on nokta sekiz. Henüz üç kilometre geldik ve ortalama hızımız ise on bir kilometre. Şöyle biraz sola atlayalım bakalım. Biz de biraz hızlanalım. Çok aşırı dikkat ederek kullanmıyorum ama zaten gidebileceğim yer de sınırlı. Bizi ikinci köprüye yönlendiriyor. Onun sözünü dinleyeceğiz. Bir bakayım, ben birinci köprüyü seviyorum. Normalde ne kadar trafik olursa olsun birinci köprüden gidiyorum ama bakalım ne diyor. Şu anda vay, şu anda birinci köprü çok daha kısa arkadaşlar. Yani e, birinci köprünün trafiği daha az. bir saat bir dakikaya düştü. Güzel, birinci köprüden gidelim. Yine trafiğe giriyoruz bu arada. Hem de bayır trafiğine giriyoruz. Şöyle sağ şeritte gideceğim bakalım. Asıl işte araba burada yakıyor. Böyle e, bayır yukarı çıkarken yakıt değerleri yükseliyor. Arkadaşlar şu büyük trafikten kurtulduk. Biraz daha rahatladık. Bugün bir sürü çakarlı araç gitmeye çalışıyor. Bugün çok trafik var. Büyük ihtimalle herkes on beş tatil için e, memleketine dönüyor. elli dokuz dakikaya düştü. Ortalama yakıtımız da şu anda on bir litre. Ama siz bunun son yakıtına bakın. Şimdi buralar çok belirleyici olmayacak. Henüz daha beş kilometre geldik ve beş kilometreyi tam yirmi altı dakikada geldik. on üç kilometre ortalama hızımız var. Biz şimdi ağır ağır ilerliyoruz. seksen kilometre hız sınırımız var. Ona uyacağım. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Arkadaşlar şu gelen arabanın güzelliğine bakar mısınız ya? Ama yine misafir plaka. Arkadaşlar Çağlayan'ın oradayız ve trafik başladı. Normalde buralarda başlamazdı hep. İleride o bir kesişim var şu yan yolla. Orada başlardı. İşte bugün buraya kadar gelmiş. Düz tut bir de.
Görmüyorum şu an yalnız.
Görürsün görürsün.
Şu an görünmüyorsa.
Lan nasıl görünmüyor? Kamera görüyorum işte ben.
Ya orasını görmüyorum.
He.
<laughs>
Kamera önemli canım. Şimdi orası geleceğiz oraya zaten. İki dakika oradayız. Arkadaşlar bir kaza olmuş. Hatta biraz önceki ambulans da buraya geliyormuş. Sanırım yandan gelen bir motosiklet arabaya mı çarptı acaba? Burada motosikletler çok hızlı geliyor. Aşırı tehlikeli. Yani bir gün bana vuracaklar diye de korkuyorum. Ne olmuş burada ya? İyice burası karıştı. Ambulans aldı götürüyor.
Şu anda dokuz altı bir ortalamamız var. sekiz kilometre gelmişiz henüz. Bu arada arkadaşlar mesela şimdi şöyle bir hesap yapabilirsiniz. Şimdi burada yüz kilometrede dokuz nokta altı litre diyor ya. yüz kilometrede on litre diyelim. on litre olduğunda yüz kilometreyi yetmiş liraya, yani şu anda yedi liradan hesaplıyorum. yedi liraya gitmiş gibi olacaksınız. Biz şu an sekiz kilometre geldik. Neredeyse daha böyle hani, e, yedi lira harcamadık daha iyi, öyle söyleyeyim ben size. Bu kadar geldiğimiz yolda, bu kadar trafikte. O yüzden her gün mesela işe bu şekilde gidiyorsanız ve sekiz on kilometre gidiyorsanız masrafınız beş altı liradan fazla olmayacaktır bir benzinli arabayla. O yüzden az kilometre yapıyorsanız dizeli değil benzinli tercih edin diyorlar. Motorcular da yolu açmaya yardımcı oluyorlar. Şu anda ambulansa yol açtım aslında, gelmesi lazım. Arkadaşlar biz gene sağ şeridimizden ağır ağır ilerleyelim. Arkadaşlar bu arada hani debriyaj ayağını ağrıtıyor mu diye dersiniz. Passat'ta ağrıtmıyor ama mesela Clio'da böyle ayağımı hissetmeyecek kadar ağrımıştı yani. Çok ağrımıştı Clio dörtte. Passat'ta ama yumuşak. Debriyaj biraz daha diğer arabalara göre farklı. Galatasaray bayrağı ne güzel dalgalanıyor öyle.
Nerede?
Baksana karşıya.
Ha.
Yukarıda.
Ha, ha, ha.
O yoktu sanki daha önce. Ben yeni fark ettim.
Değil mi? Evet evet.
Hmm. Buna benzer bir yol da Brezilya'da mı o tarafta bir yerlerde var.
Nasıl Brezilya'da?
Bildiğin aynı böyle böyle iki katlı, bir alttan yol gidiyor, bir üstten yol gidiyor. Bir belgeselde gösteriyorlar, daha yoğun tabii. Mesela adamlar hafta sonları, pazar günleri yolu kapatıyorlarmış. Yolda insanlar gezebiliyor böyle, piknik falan yapıyor, dolaşıyor.
Ee? Aa,
Ee, pazar günleri tamamen kesip, çünkü aşırı derecede gürültü oluyormuş böyle. Yani desibelle ölçüyorlar da çok yüksek bir değerde, hatırlayamıyorum.
o yüzden trafiğe kapatıyorlar.
Aynen, pazar günü herkes kafa dinlesin diye. Millet çıkıyor böyle yürüyor.
İyiymiş.
Aynı ya, birebir aynısı. Ben hatta bulursam internette gösteririm. Trafikte yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, arabalarda aranızdaki mesafeyi korumak. Tabii bizim burada herkes sağa sola atlıyor, önünüze geçer ama yani bunu belirli bir seviyede tutmanız lazım. Ee, özellikle böyle hafif hafif akıcı trafiklerde tutarsanız eğer, fren kullanmazsanız, dur kalk yapmazsanız çok çok daha az yakacaksınız. Takın biri araba rölantide kendi kendine gitsin. Asıl o zaman yakıt düşecektir, öyle söyleyeyim sizlere. Ben genelde olabildiğince araya fark bırakıp rölantide arabanın gitmesini sağlıyorum. Arkadaşlar sonunda köprüyü gördük. Şu an için yakıtımız on nokta üç ama hani orada sekiz kilometrelik ya, toplasanız dört kilometre yol geldik ve elli beş dakikada geldik. Yani ben on iki kilometreye Sakarya'da evimden G V'ye markete gidiyorum ve on dakika daha sürmüyor. İşte İstanbul. İstanbul bu demek. En azından şimdi manzaramızı izleyelim. Ağır ağır yolumuza devam edelim. Zaten şu anda bayır aşağı olduğu için saldım kendi haline. Otoyolu da kapattım. Ağır ağır ineceğim. Bilmiyoruz. Arkadaşlar şimdi köprünün üzerindeyiz. Buyurun manzaraya.
Ya işte İstanbul'un da hani trafiği falan var diyoruz ama bu da ayrı bir manzarası. Baksanıza yük gemisine nasıl gidiyor. Kocaman. Konteyner yüklü. Aslında bunu şu anda Bebek'ten izlemek lazım. Asıl görüntü Bebek'te güzel oluyor böyle. Bu arada yakıt değerlerimizden de bahsedeyim sizlere. Şöyle dokuz nokta altıya düştü ve hızlıca düşüyor. dokuz buçuk oldu. Yani bu hızlı hızlı düşecek çünkü çok bir kilometre gelmediğimiz için o dediğim gibi o değerler yanıltıcı ilk baştakiler. Asıl değerler yavaş yavaş oturacak. Yol biraz olsun açıldı. Ancak birazdan yine trafik başlayacak. Bu arada Subaru ne güzel gözüküyor. Hemen yakıtımız sekiz sekize düştü. Bu daha da düşmeye devam edecek. on sekiz kilometre yol gelmiş olduk. Trafik birazdan başlayacak dedim ya. Hemen başladı. Bu M R'ın oradayız. Artık karşıya geçtik zaten. Şöyle navigasyon küçük bir kaçış noktası gösterdi. Buraların benim bilmem mümkün değil ama navigasyon olunca işte küçük kaçamaklar yapabiliyoruz. İleriden sağa gireceğim. Şöyle sağ şeride atlayalım yavaştan. Böylece daha da yolumuz kısalacakmış. dört dakika daha kazanacakmışız arkadaşlar. Sol taraftan düz gidersek dört dakika daha yavaş gidecekmişiz. Şimdi sağa doğru giriyoruz. Bakalım yan yola girdik. Burası bize bir şeyler kazandıracak mı? Daha önce geçmiştim galiba gene bir trafikli günde.
Evet, ben diyecektim şimdi.
Değil mi?
Daha önceden buradan geçtik biz.
Yandex güzel bir navigasyon. Passat. Yani Yandex güzel bir navigasyon. Ancak yolumu ben istemeden değiştiriyor. İşte bu sefer trafik komple durdu arkadaşlar. Start stop böyle yerlerde çok iyi. Şu inşaat da bir bitmedi ya. Galiba burası Ağaoğlu'nun. Abi buralar çok güzel. Ataşehir var ya, benim çok hoşuma gidiyor ya. Şu evler. Ben yüksek dairelere bayılıyorum. Aha, Passatçıyı bulduk. Almış kiralık. Trafikteki çoğu araç arkadaşlar ya kiralık ya lease, hani yıllık kiralık ya da şirket. Mesela bakın bu Avis'ten kiralık. Bu da aynı şekilde bir firmadan kiralık. Bu arada şu A birler çok hoşuma gidiyor ya. S'ten elli altmışa veriyorlardı. Şimdi olmuştur yüz yirmi yüz otuz. Şimdi o Fenerbahçe Üniversitesi diyor arkadaşlar. Oraya geldik. Bu bina da çok güzel. Ha, bu arada yakıtınızı sorarsanız sekiz üç. Hiç dikkat etmeden kullanıyorum. Ortalama hızım on sekiz, yirmi dört kilometre yol gelmişim ve bir saat yirmi iki dakika vakit geçmiş. Ben zaten buranın hiç daha açık olduğunu görmedim. Yine trafik var burada da. Ancak buraya geçtikten sonra biraz daha rahatlayacak. Gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar yine yol birleşimi ve bir curcuna daha. Ben böyle yollarda genelde hep ya en solda ya en sağda olmayı tercih ediyorum. Böylece hani kaza riskini de en aza indiriyorum. Şimdi sağdan soldan girenler oluyor, görüp etmeyen oluyor.
O yüzden sol iyidir. Ya da sağ iyidir, neyse artık. Zaten burada nerede olduğunun çok önemi yok. Ortada olma yeter. Arkadaşlar biz trafikten çıktık. Artık bundan sonra trafik olmaz. Sizlere hemen yakıt değerlerimi söylemek istiyorum. Bakın buradan da gördüğünüz üzere sekiz dört yaptık. otuz kilometre yol geldik. Ve on sekiz kilometre ortalama hızla yaptık bunu. Ya bence bu trafiğe göre gayet iyi bir değer. Yani dizel olsaydı ne olurdu? Tabii ki dizel daha az yakardı. Ancak bir litre fark eder arkadaşlar. yedi yakardı, yedi buçuk yakardı. Hani sizler de gerçekçi değerlerinizi yazarsanız, böyle bir trafikte, İstanbul trafiğinde ne yaktığınızı yazarsanız sevinirim. Bu zaten birazdan düşmeye başlayacak. Ben bunu Sakarya'ya vardığımda beş buçukları göreceğim. Ee, biz kaçıyoruz. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bu arada iki yüz sekizler gidiyor. Arkadaşlar şöyle son küçük küçük ayrıntılar da yapayım videonun sonuna. Bakın çok fazla bir yol gelmememize rağmen belki on kilometre geldik gelmedik. Gittiğimiz yol kırk kilometre oldu. Ve yedi nokta bire düştü. Ya bir dört T S I ideal bir araç, ideal bir motor. Bu konuda şüpheniz olmasın. Gidişi, yakışı beni üzmüyor ama tabii ki L P G'li bir araçtan buna geçerseniz üzülürsünüz. Ha, dizelden geçerseniz de problem olmaz ama L P G'de fark eder. Şunun jelatini sökmemiştim, bir sökeyim. Mis. Arkadaşlar yolculuğumuz sona erdi. Size şöyle son değerleri göstereyim. Bakın oradaki sekiz buçuklar şu anda beş buçuklara kadar düştü. Durumlar bu şekilde. Hadi görüşürüz.